Düğün sezonu başladı. Bu kollar oynayacak ve böyle sallarsa çok kötü değil mi? Hemen bir kol antrenmanı yapalım. Ee, çok fazla takipçilerim de e, rica etti. Yapıyoruz hemen. Hafif bir squat pozisyona geliyoruz. Çok aşağı gitmeniz gerek yok. Bu dizler arkada kalsın, öne gelmesinler. Bütün ağırlığınız topukta. Ondan sonra büyük parmaklar böyle dışarı gösteriyor ve kollarınızı düz şeklinde arkaya doğru kapatıyorsunuz. Çok güzel bir hareket. Burada tabii sizin <laughs> bacaklarınız çalışıyor ama aynı zamanda arka omuz da çok çok güzel çalışıyor. Kollarınız, omuzlarınız, bacaklarınız, her şey çalışıyor. Daha ne olsun, çok fit şeklinde bütün düğünlere gideceksiniz artık. on iki tekrar olsun. Ben bazen hepsini burada yapmıyorum çünkü çok uzuyor ve size çok fazla hareket göstermek istiyorum. Şimdi plank pozisyona geliyoruz. Plank pozisyonda önemli olan böyle durmamanızı. Sizin karın e, kaslarınız sıkı, e, kollarınız düz. Sonra sol eliyle sağ omuza tap yapacaksınız. Aynı şekilde sol tarafta yavaş yavaş. dört, beş, karın kaslarınız da çalışıyor. Kol e, <laughs> kaslarınız çalışıyor. Çok çok güzel bir antrenman. on iki kere yapalım. Ay burnumuz akıyor bu klimalar. Sizi de çarptı mı? <laughs> Evde antrenman yapmak çok güzel bir şey. Klima yok. <laughs> Ondan sonra triceps push-up'la devam edelim. Geldiğiniz yere. Ondan sonra dizlerinizi böyle, elleriniz omuzlarınız altında kaplı şeklinde aşağı iniyorsunuz ve yukarı geliyorsunuz. Burada arka kol çalışıyor. Normal push-up değil. Triceps push-up. iki, üç. Karın kaslarınız sıkı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bana çok kolay dersiniz eğer, o zaman bu e, dizleriniz yerden kalksın ve Bu şekilde yapıyorsunuz. Yerde kalıyoruz. Yaptık. Kobra yapıyoruz. Aynı şekilde ellerinizi buraya koydunuz. Kaldırıyorsunuz üst vücudunuzu. Çok güzel bir hareket. Yine de triceps çalışıyor. Ona biraz ağırlık verelim. Düğünde çok güzel gözüksün. Üç, dört. Hadi benimle beraber yapıyorsunuz değil mi? <laughs> Yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki tane kaldı. Son. Şimdi sizin e, ellerinizi arkaya alın ve öne doğru getirin. O arada kalçanız, bacaklarınız, karnınız sıkı. Üç. Kafanız arka şey aşağı baksın. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Çok az kaldı. Dokuz. On. Son iki tane. Bir. Ve bir tane daha. Huh. Hissediyor musunuz? <laughs> Şimdi plank walk. Buraya geldik. Bizim ellerimizle şimdi yürüyeceğiz. Bir, iki, üç, dört, beş. Biraz arkaya gelin. Plank'a indik. Geri geldik. Geri yürüdük daha doğrusu. Ve yine de plank'a iniyoruz. İsterseniz burada biraz kalın. Woo, yanıyor. <laughs> Beş, dört, üç, iki, bir. Geri yürüyoruz. Daha bitmedi arkadaşlar. Yeni başlıyoruz. Tutuyoruz. Altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yay! Yürüyoruz. Huh! Yine de geldik. Arka indik. Beş, <laughs> dört, üç, iki, bir. Hey!
Diyoruz. Şimdi son sizinle yapacağım. Siz istediğiniz kadar devam edin. <laughs> Bu kollar çok güzel olsun. Bütün sevgili arkadaşlarımız evlenecekmiş inşallah. Tutuyorum. Titriyor. Ve bıraktım. Arkadaşlar bu bir set. Bir, iki, üç set yaparsınız daha da iyi olacak. Her iki günde bir. Öbür günlerde başka videolarıma bakarsınız. Süpersiniz.